Namaz kılmadım. Namaz kılmıyorsun. Kılamıyorum diyor. Hani bir söz var ya, eğri oturup doğru konuşalım. Hocam ben kılamıyorum. Kılamıyorsun, esarette misin? Namaz kıldığında çok ciddi bir ikrah mı var? Seni ölümle mi tehdit ediyorlar? Eğer namaz kılarsan seni öldürürüz. Efendim, kolunu koparırız. Ayağını koparırız. Aileni yok ederiz. Böyle bir tehdit mi var? Mesela şu anda Doğu Türkistan'ı düşünün. Çin, Doğu Türkistan, Uygur özel bölgesini düşünün. Bakın burada öyle. Oradaki bir Müslüman dese ki biz kılamıyoruz. Aman ya. Bunun da suçu bizim ya. Orada bir Müslüman namaz kılamıyorsa bu bütün dünya Müslümanlarının suçu. Oradaki bir Müslüman kardeşim biz namaz kılamıyoruz diyebilir. Öldürüyorlar. Çin zulmünü biliyorsunuz tarih boyunca. O adamlar adeta bütün dünyaya SOS veriyorlar. Sesleniyorlar dünya Müslümanlarına. Bizi görün.